Oo Murat Bey. Selamünaleyküm, selamünaleyküm, selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar efendim. Evinizi bize kabul ettiğiniz için Allah razı olsun. Ne güzel bir kokular bunlar, palek kokuları. Bizim TIKNAZ gelin ne yapmış bir bakalım.
Dünyada.
TIKNAZ, ah Tıknaz'a baksana. Balıkçı Ayhan'dan mısın maşallah, balıkçı Ayhan'dan. Bin bir suratla yaptığım, he, bin bir suratla yaptığım balıkları yemeye geldik.
Şimdi gelir dedim. Ay ne surata?
Çatla da patla. Ağabeyimin evi, senin evin değil ya.
Manyak.
He, ben ağabeyimin evine geldim. Oh pilavlar, onlar bunlar, tavuklar. Oo yarma gülüm. Gel buraya bakayım. Al. Al bak bak. Bırak onu. Kapat. Kapat onu bir. Onu kapat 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 kapat.
Nereye gördüğümüze şu.
Kapat. Buyurun beyefendiciğim. Açabilirsin şurada. Aç bakalım. Odanda mı? Ama ben de görmek istiyorum.
Ama burada göreyim.
Oo Boncuk Hanım, Hacı Boncuk. Buraya da geldin, hadi bakalım.
Çok şükür.
He, gelindeki suratı gördün mü?
Yalan.
Hmm, sanki zorla çağırdı bizi.
Evet Muratçım.
Hmm.
Ben ona balık alırım diye söyledim.
Balık mı? Sen mi verdin parasını? Vallahi mı sen verdin?
Yok.
Kız var ya.
Ben vermedim.
Eyvah, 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 eyvah,
Yalan.
iki yüz lira balığın kilosu.
eyvah.
Haberin var mı?
Ne? elli lira lan hamsi.
iki yüz lira, iki yüz.
elli lira.
Boyabat da elli lira.
Oh, beğendin mi? Doğru söyle.
iki kilo balık aldım.
Aç bakayım hepsini. Of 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 of. Teşekkür edecek misin?
Teşekkür ederim.
Bunu bunu kim aldı biliyor musun sana?
Sen.
Yok hani bu Maltepe'deki kız var ya.
Evet.
Maltepe'de kız aldı sana bunu.
Gerçek mi?
Efendim?
Gerçek mi?
Evet. Ben diyor Berkay'a diyor bunları hediye etmek istedim dedi. Tamam dedim ben de. Bir şey söylemek istiyor musun Maltepe'deki kıza? Deden var Maltepe'de, senin var Maltepe'de.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tamam mı? Öpücük at bir de. Öpücük at.
Alsaydı madem.
Oh tamam. Vay anasını be.
Hilal alsaydı madem.
Hilal nerede ki?
Çok yaşa bilmiş.
Hayırlı günler, hayırlı günler, hayırlı günler. Çok yaşayın. Evet arkadaşlar.
Şu ne lan Berkay?
Görüyorsunuz biz bugün terlik yok mu ya?
O ne lan?
Yusuf'a ne oldu gözüne?
He.
Ha şu ha. Oturdu oturdu yatsı namazı kılacak.
Ay maşallah, hay maşallah.
Kim o? Namaz kılmıyor da kalkın.
Suyu döküyor.
Çorbalar, çanaklar, tanaklar.
Ne kadar koyayım çorba anne?
Hacı, hacı hoş
Az koy bana az.
Yeter mi?
geldin.
Yeter.
İlk defa mı geliyorsun, geldin geleli?
Yusuf sana. Ben çorba içmem.
Tabii.
He?
Yok çorba.
İstiyorum.
En az yirmi yirmi beş gündür gelmedim buraya.
Doldurayım mı?
Buraya.
Evet.
Az daha ver. Tamam. yirmi yirmi beş gündür gelmedin. Özledin mi buraları?
Evet.
Maşallah. Hani çanta getirmedin evden? Gerçi evde bir şey yok ki. <laughs> Bir şey olsa getirirdim. He? <laughs> Ebem, ebem kılıklı.
Çorba içer mi ki bu?
Evde bir şey kalmadı.
Gidiyordum, alıyordum, geliyordum her şeyi. Ev bomboş, kimse yok.
Ağzın hasta.
Çorba.
Anne.
Yusuf Ağa ne oldu gözlerine?
Gözlerim acayip yanıyor.
E niye e, sen şeyin kullanmıyorsun?
Yakın yavrum.
Adını kaşık ver bana oradan. Neden peki tedbirini almıyorsun?
Ayna kaldırmış yine herhalde.
Demek ki şeyi tutmuyor.
Yavrum. Acayip
Bana bak, yarın Olgun Pendik Devlet'te. Tamam mı?
Hı.
Yarın onda şey randevusu var ya.
Hı.
Ben görüşeceğim ondan. Olmazsa babamı da getirsin eğer. Çorba koyayım mı çorba? Çorba.
Sigara içer misin diyor. Bir paket almış.
Yok yok dersi yapıyor. Dursana sen.
Sana.
Bu sefer de sıcak diye kızıyor.
Evet gel gel kralım gel. Gel baş köşeye otur.
Aman esnafı çorba yapmış diyor.
Anamın kucağına otur.
Esnafı çorba yapmış. Böyle çorba yemedim diyor.
Ya Allah.
Salla bir şu arkasından bir böyle geçerken bir şöyle arkandan boynun oraya doğru hani imam öflemiş ya şeye.
Süleyman Efendisi.
He karılara. Yapsa ne olur? Öyle üf, lan koralasıca imam demiş.
Ha ha oturayım şuraya.
Tereyin orada bir canım.
Dur kral gel. Ne bakıyorsun öyle ters ters?
Hadi hadi otur.
Ben
Hadi otur hadi.
Arabayı uzağa tuttu diye kızıyor.
Esra anne.
Nereye durduracağım?
Bir tane kaseye yoğurt koyar mısın?
Ya arabayla gelir canım buraya.
O da tamam diye hiç sorgulamadı.
Hayır nereye durdur durduracakmışım?
Sus ben Uygur duracak Uygur bana.
Şaka yaptım şaka. Hamsi var yani.
Yok yok bana çorba koyma.
Eyvah ya. Baba koyduktan sonra mı söylüyor?
Yok çok yedim çok. Hayır hayır hayır.
Ey başkası yiyebilir. Ha, hayır.
Sadece dört tane balık bu, başka yok.
Hayır, hayır.
Rahatsız oluyorum oğlum.
Ha.
Yirmi sefer söylüyorum.
Ha ha ha.
Ha ha ha.
Dün akşam da sordum.
Safiye oku.
Ha.
Gideceğiz mi oraya diye.
Bunu bilmiyoruz ki.
Ha. Hayır biliyorsun ha.
Nasıl yine mi söylemediniz bu adama? Bilmiyor, haberi var.
Ha.
Sen ben gidiyorum karşıya gitmiyoruz dedin ya.
Hayır. Ha. D.
Uygur bana diye korkma demedim.
Hadi.
Ne yiyeceksin?
D.
Bunun dolusu bulgurdu.
Kız bu zaten bunlar gündüz geldiği zaman belli olmadı.
D.
Ben sana şaka dedim mahsucuktan.
Bunun dolusu bulgur vardı.
Burada ne yazıyor?
Turşu vardı.
Ne vereyim ne?
Baba, baba, baba.
Sadece dört balık.
Baba, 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 baba.
Hayır şimdi söylesen bunun ne işi var?
Ya sana söylediler ya bunlar gündüzden.
Ne?
Akşam akşam bize geleceksiniz diye.
Kim? Hayır benim haberim yok.
Murat'la söylemedi mi?
<laughs>
Baba vallahi billahi bir alemsin sen ya.
Ya oğlum ne olursa yiyin karnını.
Kur'an çarpsın. Yiyorum zaten ben.
Tamam.
He?
Bana kimse engel olamaz. Zaten yiyorum ben yemeğimi.
Bırak.
Gavurun başı bu.
Kim?
Bunun vallahi haberi var.
Ben mi?
Bunun faydası var. Bundan yiyeceksin sen.
Tamam. Tamam.
Sen bundan yiyeceksin.
Şaşırttın beni, şaşırttın.
He?
Bir yere giderken yemek verme.
Nereye koyayım?
E saat
Ya yemek.
Burada yiyorum. Nereye koyayım?
saat sekiz buçuk, sekiz buçuğa kadar sen durabilecek misin?
Beş demedim yemeği. Bilmesen kızı yok. Bak millete lafı diye yemek mi yiyor diye.
Saat beşte vermiş sana. Sekiz buçuğa kadar durabilecek misin sen? Aç aç.
Durarım, durarım.
Sen duracaksın.
Sor belli
Gelene kadar bin tane küfüre geçersin de neyse.
Yani.
Neyse biz yine tamam diyelim.
Nüfus kağıdını yazmadan ilaç yazmazdan
Yusuf çorba yiyor musun?
Sen benim yiyeceğim ama nerede?
Esra'ya sorsana bağırıyor bağırıyor yıkıyor.
Balgam söktürüyor bu.
Bak sus sus tamam.
Ciğerleri temizliyor.
Ne bu ne?
O, o dün akşam getirdiğim şeyden nerede?
Tere tere.
Ondan içsin sabahları.
Ne bekmezi?
Ne pekmez o biliyor musun?
Ne bekmezi?
Çükündür.
Biz iki gündür bekmezi içemedik.
Tamam o ne, ne pekmez o?
İçer o içer. Niye içmesin? İçer.
Getirdiğim çükündür değil mi?
Değil.
Ya.
Dur onu soracaktım ben. Neydi o ya?
Üzüm bekmezi, üzüm.
Üzüm değil. Üzüm değil. Yediniz mi keteleri?
Hünnep mi? Hünnep.
Ket, keteleri yediniz mi keteleri?
Yedik.
Hiç Bela, Ela'ya bırakmadınız mı? Bana bırakmadınız mı? He?
Ela'ya dedim ki bıraktık iki tane duruyor.
Vardı vardı orada.
Ela dedim sana bundan okula vereyim mi ben yemem onu dedi.
Keteyi.
Evet.
Keteyi.
Ben yemem demedim.
Gerçekten yağlı ya.
Neyse afiyet olsun. Şaka diyorum. Yiyin ya, ben yemedim zaten. Ya Yusuf Aga. Demek makineyi mi tutmadı sen? Ne yaptın abisinin?
Ne makinesi ya?
O zincir benim zincirim lan.
Sen bunları sen mi yazdın?
Yok yok bu.
Bakayım onun ucuna.
Maşallah maşallah.
Aa bu desin. Kaybeder diye boynuma takıyorum hep.
Aferin yavruma diyor sarılalım.
İki. Oğlum nereden aldın onu sen?
Ha bu.
Onu çıkart.
Oo. Oo.
Yani
Ben sana başka veririm.
Neyi?
kaybeder diye boynuma astı.
O nereden almış benim zincirimi?
Ne bileyim ben, onu var mı
Ne zinciri ya?
Boynundaki zincir.
Kuzum
O normal bir zincir değil.
Berkay getirdi onu şeyde.
Allah Allah.
Vallahi Berkay getirdi Samara'dan.
Vay şerefsiz.
Nereden getirdin?
Kaybolmasın diye boynuma taktım ben de.
Bilmiyorum o ünitenin yanından mı buldun? Nereden aldın bilmiyorum onu.
Ah tam camı aynanın önündeydi.
Aynen öyle.
He? Kuduruk. Ah kuduruk tombalak.
Sana bu şanslı verir mi böyle?
Evet.
Ya anne.
Berkay. Gel seni biraz öpeyim hadi.
Ben daha işten geldim, ben daha yemek bile yemedim.
Hadi biraz tereyağı hadi.
Yok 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 yok.
Bak tereyağı balgam söktürücü diyor.
Turşu al turşu.
Yok tamam.
Niye?
Hayır.
Ne oldu? Ben sana ne dedim? Sen beni yalancı diyorsun. O doktor o ilaçları yazmaz demedim mi? Göğüs hastalıkları yazıyor dedim mi demedim? Ne demiş doktor? Ne dedi sana bugün doktor?
Bir kaşık Yusuf tabağı versene bana.
Yazamam dedi değil mi?
Bir yap.
Ya.
Al
Veli Baba'daki doktor yazıyor.
Yazamaz.
Yazamadım.
Lakin
bak ne diyor bak şimdi bak.
saray yüzüne
Saray düzünü aldırmış kendini.
Sen niye aldın?
saray yüzüne Nurcanı bu istedi.
Bunun yüzünden de benim uçuyor.
O niye istesin ya? Biz de yazdırdık ilaç.
Allah'ını seversin Esra. Ben niye isteyeyim bak. İlaç yazdı ya doktor geldi de.
He, her şey
Nüfus kağıdı olmadan ilaç yazar mı doktor?
Sen beni öp. Öp beni. Nüfus kağıdını
yazmaz.
Nüfus kağıdını ben götürmüşüm de ben oraya kayıt olmuş.
aldığı için Güzel mi? Ben diyormuş nüfus sarayında yaşıyorum demiş.
Ne demek ya?
Belirtmiş.
Ben görmedim zaten nüfus kağıdını istedi adam ilaç yazdı.
Güzel mi?
Tamam.
Eyvah eyvah.
Aha
Ulan
Ne demek yapıyorsun?
bunun yüzünden diyor.
nerelere gideriz ya Rabbi ya.
Güzel yüzden yapıyor.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Ben Kabe'deyken bile benimle sürüşüyorlar. Bugün övme düştü. Allah düşürüyor bana.
Şey, Bahçeliev'deki sağlık ocağına bunu kaydettir.
Ha.
Bahçeli Evleri Sağlık Hoca neresi? O doktor cinsin teki.
Evet, neredeydi bilmiyorum.
Şunu tamam.
Yandık yine yandık.
Çorba neydi?
Çorba olmuyor mu? Tarhana.
Tarhana çok güzel ha.
Ben de çorba istiyorum.
Bence içmelisin. Neyse hadi afiyet olsun. Hadi afiyet olsun. Ters ters bakma karıya.
Çorba, çorba koy.
Vallahi billahi parpı yiyeceksin, az kaldı. Az kaldı, parpı yiyeceksin.
Murat, el çorba koy.
Biraz sabrediyor. Şimdi maneviyetini falan yükledi.
Çok koyma, az koyma, yemez.
Az geldi. Bakalım.
Ben bunu boşaltayım mı?
Hadi yiyin, yiyin, yiyin kral.
Çorba.
Bırak şimdi şu işleri.
Çorba orada mı?
Hadi bakalım, hadi bakalım. Oh. Hmm.
Karıştırarak karıştır. Altını kıymasın.
Oh, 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 oh. Bismillahirrahmanirrahim.
Ellerine sağlık hepsinin.
Allah'ım.
Al kızım.
Allah'ım.
Az duydum ama koyayım biraz daha.
Yok.
Canım isteydi balık alın dedim.
Çıkmazı görüyor musun yani?
Ay hak.
Kamera açık, haberin olsun.
Sen mi dedin?
Hmm.
Ben sana bir sır daha söyleyeyim mi? Senin gelin dedi ki kaynanam gelsin öyle balık yiyelim, boğazımdan geçmiyor dedi.
Demişti.
Demişti değil mi? <laughs> Sen de plancısın. <laughs> Sen de yaz diyorsun ya.
Demişti, demediyse demedi derim.
Neyse.
Kabağı dedin mi? Ben gelmeyince yapmayın diye.
Dedim.
Kabağı, kabağı o yüzden yapmadım.
Kabak hangi kabak bu?
Bolu kabağı.
Oo.
Murat kava kaldı dedi, ben gelince yiyelim dedim.
İyi hadi afiyet olsun o zaman.
Böyle sıcak şurası.
Bolu kabağı.
Oh hadi hadi yiyoruz, başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yeter.
Kaç aldın o balığı?
Evet, balıklarımız tamamdır.
seksen altı.
Hepsini yiyeceğiz şimdi.
Vallahi yazmışım, kilosu altmış lira.
Hepsini bitireceğiz.